İstanbul Muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası. İyilerin küçük gizli kahramanı İstanbul Muhafızları.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmaya nebe. Hı? Acaba neredeler?
Ha?
Ali kesin her zamanki yerindedir. İşte buradasın.
Tam zamanı.
Hayır ben.
Sobeleyeceğim.
Sobe.
Sobe!
Ha?
Ne? Bu da ne böyle?
Neler oluyor? Bilmiyorum ki. Aa!
Aa! Neredeyiz biz?
Korkmayın çocuklar, güvendesiniz.
Aa! Sen de kimsin?
Ben yıllardır sizin, ailenizin, hatta dedelerinizin de etrafında oyunlar oynadığınız koca çınarım.
Ama ağaçlar konuşamaz ki.
Nasıl olduğunu size anlatayım. Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif. Şimdi de Allah'ın izniyle sırada siz varsınız.
Ama bir şey söyleyeceğim. İstanbul'u nasıl koruyacağız? Süper güçlerimiz yok ki bizim.
Hiç kimsenin süper gücü yoktur çocuklar. Önemli olan bunu istemeniz, azmetmeniz ve çalışmanız.
Ben İstanbul'u kimden koruyacağımızı anlamadım.
Ona zarar vermek isteyenlerden.
Patron, çayını getirdim. Patron, neredesin? Ha? Allah Allah. Nerede acaba? Dışarı.
Azmi! Azmi buldum! Tarih dersinden nasıl geçeceğimi buldum. Yaşasın! Okulu bitirip astronot olabileceğim artık. Yaşasın! Hı? Hı? Yatmanın zamanı mı şaşkın? Ne yapıyorsun orada? Bırak şimdi tembellik yapmayı. Çabuk kalk. Acil plan yapmamız lazım.
Hı? Tamam patron.
Ne diyorsunuz çocuklar?
Ben varım.
Ben de varım.
Arkadaşlarımı yalnız bırakamam. Ali sen ne diyorsun?
Ha?
Ee, ben de varım.
Hayırlı olsun çocuklar. Bundan sonra zorlu görevler sizleri bekliyor.
Merak etme Çınar. Hiç kimse güzel İstanbul'a zarar veremez.
Ee,
Ne?
ee, patron, çok merak ettim. Nasıl geçeceksin tarih dersini?
Bak Azmi, biliyorsun ki ben otuz beş senedir tarih dersinden kalıyorum.
Evet, biliyorum.
Sınıfı geçemediğimden dolayı en büyük hayalim olan astronot olma hedefime de ulaşamıyorum.
Doğru patron.
Bugün öğretmenin derste anlattıkları aklıma çok güzel bir fikir getirdi.
Evet arkadaşlar, konuyu anladınız mı?
Anladık öğretmenim.
Anladık öğretmenim.
Anlat bakalım Gürgen, ne anladın?
Ne?
Şşt, öğretmen sana diyor.
Ha, ne diyor?
Kendisine sor.
Tamam, sorayım. Ee, öğretmenim, ben o son kısmı kaçırdım da.
Otur, dinle o zaman.
Peki öğretmenim.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmeden önce Rumeli Hisarı'nı yaptırmıştır. Sebebi de diğer ülkelerden gelebilecek yardımları engellemekti.
Demek öyle. İşte böyle Azmi.
Yani tam olarak ne yapıyoruz patron?
İstanbul'u ele geçiriyoruz Azmi. Yurt dışındaki akrabalara da haber verdim. Dün gece hepsini aradım. Alo, amcaoğlu nasılsın? Yarın İstanbul'u ele geçireceğim de biraz yardım lazım. <laughs> Şaşırdın değil mi? Şaşırma. Halaşım, durum böyle işte. Yarın öğleden sonra gelebilir misin geminle? Bacanak, korkacak bir şey yok. Rumeli Hisarı'nı yıkacağım. Sizin boğazdan geçişinizi engelleyemeyecekler. Biz Rumeli Hisarı'nı yıkınca akrabalarımdan gelecek yardımı engelleyemeyecekler. Sonra da rahatça İstanbul'u yerle bir edeceğiz.
Sonra ne olacak patron?
Ne mi olacak? İstanbul tarih sahnesinden silinecek. Bu koca tarih silinince de ben tarih dersini verip astronot olacağım.
Ee, çok karışıkmış patron.
Boş ver. Senin anlamana gerek yok. Takip et beni. Harekete geçiyoruz.
Peki şimdi ne yapacağız?
Hı?
Saklambaç oynamaya devam edebilirsiniz.
Anladım. Yani biz hep burada beklemeyeceğiz.
Evet Ali. Bir şey olduğunda ben size haber vereceğim.
Tamam o zaman biz gidiyoruz.
Ha?
Hı?
Galiba bir sorun var.
Evet çocuklar, sinyal alıyorum.
Neredeler Çınar?
Ulaşmaya çalışıyorum. Hah, tamam. Rumeli Hisarı'ndalar. Gürgen ve Azmi isimleri iki kişiler.
Azmi, şu topları görüyor musun? Baksana güllelere.
Görüyorum patron.
Ee, acaba çalışıyor mudur onlar?
Aa, bilmem ki.
Çok dikkatli olmalıyız.
Patron, bir şey soracağım. Nasıl yok edeceğiz burayı?
Orası sürpriz işte. Şimdi gel şu burcun tepesine çıkalım. Önce ben çıkacağım.
Hayır, ben çıkacağım.
Önce ben, önce ben.
Ben,
Hayır, ben, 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 ben.
Yola çıkmaya hazır mıyız?
Eğer bir gelişme olursa tabletin sayesinde iletişim kurabiliriz Zeynep.
Peki Çınar.
O zaman artık gidebiliriz.
Ben geçtim patron. <laughs> Yendim seni.
Ee, şımarma Azmi, saygılı ol. Çocuk gibi oyun oynuyorsun. Biz buraya oyun oynamaya mı geldik?
Ee, özür dilerim.
Vah, şu manzaraya bak.
Gerçekten de harikaymış patron. Acaba yıkmasak mı burayı?
Saçmalama. Eğer burayı yıkmazsak yurt dışından gelen akrabalarım bize yardım edemez. Tek başına ele geçirebilir misin sen İstanbul'u?
Geçiremem patron.
Geçiremezsin tabii. Hesapta Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Ama,
Ama bir işe yaradığın yok.
ama patron, ben ne yaptım ki şimdi?
Ee, neyse uzatma. Hadi gel. Macera başlıyor.
Buradalar mı acaba?
Çınar'ın söylediğine göre öyle olmalılar.
Bize Rumeli Hisarı hakkında bilgi verir misin Zeynep?
Anadolu Hisarı'nın tam karşısına yapılmış burası. Boğaz'ın en dar olduğu yeri aynı zamanda.
Hmm, gayet mantıklı.
Tabii ki Fatih Sultan Mehmet yaptırmış.
Hiç şaşırmadım.
Hatta deniz tarafındaki inşaatın yapımının bizzat başında bulunmuş. Yapımı sadece doksan gün sürmüş. Ayrıca kalenin üç büyük kulesi dünyanın en büyük burçlarıymış.
Belli zaten. Çok yüksekler.
Bakın şuradaki Halil Paşa Kulesi. Yüksekliği yirmi iki metre.
Peki ya şu kule?
Hmm, o da Zağnos Kulesi. yirmi bir metre.
Şu en büyüğü galiba.
Haklısın Elif. O Saruca Paşa Kulesi. Tam yirmi sekiz metre.
Arkadaşlar sözünüzü kesiyorum ama şu ikisi Çınar'ın bahsettiği Gürgen ve Azmi olabilir mi acaba?
Hı?
Ha?
Hı? Hı?
Ne?
Hı?
Ne? Ne?
Bence onlar değiller. Baksana ne kadar sakarlar.
Şimdi öğreniriz. Hey! Gürgen ve Azmi siz misiniz?
Evet biziz. Siz kimsiniz?
Biz İstanbul muhafızlarıyız. İstanbul'u sizin gibilerden koruyoruz.
Patron, nereden almışlar haberi?
Bilmiyorum Azmi. Hadi kaçalım.
Ha, kaçıyorlar, koşun.
Koşun.
Koş koş.
Nereye koşuyoruz peki patron?
<laughs> Görürsün az sonra. İşte geldik.
Ya, bu gemi bizim mi patron?
Tabii ki bizim Azmi. Adı da Denizlerin Efendisi üç bin. Batma ihtimali yok. Kendi ellerimle yaptım.
Çok güzel patron. Kaçmamıza yardımcı olur.
Ne? Ne kaçması Azmi? Daha İstanbul'u yerle bir edeceğiz. Ama öncesinde Rumeli Hisarı'nı yıkacağız. Bunun için de sen gemiye binmeyeceksin.
Aa, peki ne yapacağım?
Bak, bu yolu devam et. İleride daha önceden kurmuş olduğum mancınıkları göreceksin. Onların yönleri ve mesafeleri tam olarak Rumeli Hisarı'na ayarlanmış durumda.
Hmm.
Tek yapman gereken düğmesine basman. O da benim özel üretimim. Adı Hisar Yıkan dört bin. Anladın mı?
Anladım patron.
Al şu telsizi. Bununla iletişim kuracağız. Bu da benim üretimim. Ama adını henüz koymadım. Bir ara bakacağım artık.
Çok güzelmiş.
Hadi koş. Ben de denizde seni bekliyor olacağım. Peki. <laughs>
Ee, şimdi ne yapacağız? İkiye ayrıldılar. Biz de ikiye ayrılalım.
Olmaz. İlk görevimizde birlikte olmalıyız. Gemidekini sonra düşünürüz. Diğerini takip edelim.
Patron haklıymış. İşte buradalar. Ha?
Ulaştın mı Azmi?
Ulaştım patron.
Aferin. Hadi dediğimi yap şimdi.
Tamam. Patronun bahsettiği başlatma tuşunu bulmalıyım.
Orada.
Şimdi ne yapacağız?
Ha? Hı?
O mancınığı ateşlerse Rumeli Hisarı'na zarar verebilir. Ateşlemeden durdurmalıyız onu.
Ama nasıl Mehmet? Bizim süper gücümüz yok ki.
Azmi, buldun mu başlatma tuşunu?
Bulamadığımı söylersen bana çok kızar. Bulmak üzereyim patron. Nerede bu tuş? Nerede? Nerede?
Yanılıyorsun. Aklımız var. Hey Azmi!
Aha! E sizin ne işiniz var burada? Gidin başımdan, gidin.
Sana yardım edebiliriz eğer istersen.
Aa, sahi mi söylüyorsun?
Tabii ki. Gelin arkadaşlar.
Başlatma tuşunu arıyorum ama bulamıyorum.
Zeynep sana yardımcı olacaktır.
Ee, emin misin Mehmet?
Eminim.
Orada mısın Azmi?
Biraz çabuk olabilir miyiz? Patron çok kızacak.
Tamam. Bu düzeneye göre başlatma tuşu...
Arkadaşlar Zeynep'e biraz yardımcı olalım.
Hı hı.
Mancınığı çevirirsek daha rahat görebilir nerede olduğunu.
Tabii tabii.
<laughs> Şimdi anladım Mehmet'in ne yaptığını. <laughs> Ben de.
İşte buldum. Bakın burada.
Heh, teşekkürler. Evet patron, ben hazırım.
Aferin. Geri sayım yapıyorum. Beş, dört,
Üç, iki,
bir, ateş!
ateş!
Ne? Azmi ne yaptın sen? Islanmaktan nefret ediyorum. Ne yaptın Azmi sen? Akrabalarım da yardıma gelmedi zaten. Kandırdılar beni.
<laughs> Patron kesin benimle gurur duyuyordur şimdi.
Kesin.
Azmi!
Patron, bana ihtiyacı var. Geliyorum patron, geliyorum.
Onlara günlerini gösterdik Çınar.
<laughs> Aferin çocuklar, ilk görevinizde harikaydınız.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Bu sefer gerçekten saklambaç oynamaya devam ediyorsunuz.
<laughs> Hadi o zaman. Hadi.